Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için ızgara tadında bir ana yemek tarifi hazırladım. Tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. İlk olarak tarifim için tavuk baget kullanıyorum. Ee, bu şekilde tüylerini yakıyorum. Çakmakla kolaylıkla yaktım çünkü çok az bir miktarda tüyleri vardı. Fazla olursa ocakta da yakabilirsiniz. Tüylerinden arındıralım. bir kilogramdan hazırladım. üç kişilik bir aile için yeterlidir. Kişi sayısına göre, e, miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi hemen tavuklarımızın marine sosunu hazırlayalım. iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı biber domates karışık salça, köri, kırmızı toz biber, karabiber, sarımsak ve tuz kullanıyorum. Miktarını damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Mesela ben bol miktarda körili çok seviyorum. üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyerek karıştırıyorum. İnanılmaz lezzetli bir marine sosu oluyor. Harika oluyor. Tavuklarınızı mutlaka bu sosta bekletin. Buradaki en önemli püf noktası tavuklarınıza lezzet katması için iki üç saat önceden tavukları bu marine sosuna yatırmamız gerekiyor. Marine olması için bu sosta bekletelim. Tavukların derilerini almıyorum çünkü pişerken derilerindeki yağ eriyip lezzet katacaktır. Yerken bu derilerini çıkartabilirsiniz. Ama çok iyi bir şekilde kızardığı için, e, derileriyle birlikte de tüketebilirsiniz. Ama lütfen pişerken çıkarmayalım. Piştikten sonra çıkartabilirsiniz. Şimdi her yerine kıyısına köşesine gelmesi için sosu bulayalım. Üzerini bir kapakla kapatıp buzdolabında en az iki saat boyunca dinlendirelim. Bu arada ben tavukları üç saat boyunca marine sosun içerisinde buzdolabında dinlendirdim. Şimdi hemen, e, fırın tepsisine dört orta boy patatesi elma dilim şeklinde doğradım. Üzerine kajun baharatı ekliyorum. Bol miktarda sıvı yağ ve tuz ekliyorum. Bu arada kajun baharatı inanılmaz lezzet katıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde patatesleri tepsiye yayıyorum. Şimdi üzerine fırın teline ihtiyacımız var. Fırın telini koyuyorum. Bakın bu şekilde fırın telini tepsinin üzerine yerleştirelim. Ardından marine edilmiş tavuklarımızı görüntüde görmüş olduğunuz gibi yerleştirelim. İnanılmaz lezzetli ızgara tadında oluyor. Mutlaka bu şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kabın içerisinde kalan, e, sosu da fırça yardımıyla tavukların üzerine tekrardan sürüyorum.
Önceden ısıtılmış iki yüz derecede, isterseniz maksada getirebilirsiniz. Yani iki yüz elli derecede olur ama, e, tavukların yavaş yavaş güzelce içini çekerek pişmesi için iki yüz derece yeterlidir. Sizlere de iki yüz derecede pişirmenizi tavsiye ediyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecede fansız fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. İnanılmaz lezzetli ızgara tadında olacaktır. Şimdi tavukları fırına gönderdim. Şimdi sizlere fırındaki halinde gösteriyorum. Bakın bu şekilde altında patatesler pişiyor. Hem tavuğun lezzeti, yağı damlıyor, patateslere de lezzet katıyor. Her ikisi de inanılmaz güzel bir şekilde pişti. Şimdi sıcak sıcak sizlere de göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli bir ana yemek oluyor. Misafirlerinize, akşam yemeğine hazırlayabileceğiniz harika bir ana yemek. Asla çiğ kalma söz konusu dahi değildir. Izgara tadında harika bir yemek oldu. Sizler de tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Bakın patatesler de inanılmaz lezzetli oldu. Sadece patates değil, fırın tepsisine biber, domates, soğan, sarımsak istediğinizde koyabilirsiniz. Ben sadece patates koymak istedim. Şimdi sizlere tavuğun ne kadar güzel piştiğini de göstermek istiyorum. Asla çiğ kalma olmadı. Izgara tadında inanılmaz güzel bir, e, tavuk but tarifimi tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz tarifimin son halini izlerken ben artık sizlere veda ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.